Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM 0'dan kariyer serimizin 10. bölümüne karşınızdayım. Hemen maça geçelim. Aston Villa ile maçımız vardı. Hemen şöyle geçelim. Burada mikrofonlar sende falan diyor. Hemen geçelim. 4x yapmayacağız tabii ki. Joao Felix suçlanamaz. Kaleci harika işler çıkardı. Rafinha çok uzaklardan şansını deniyor. Hadi Rafinha. Hadi Rafinha ve gol. İşte bu abi. Güzel. 1-0. Nefis vurdu, ne gol ama. Güzel abi. 1-0 başlamak güzel. Rafinha çok uzaklardan şansını deniyor. Hadi Rafinha. Valla gol olursa şaşırırım. İki kere aynı tarz gol. Rafinha güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Olsun abi. Bir gol daha atarsa Rafinha harika bir şekilde topa kazandı ve Felix için şut şansı. Hadi Felix sen de at koçum. Tamamdır. Joao Felix her şeyi doğru yaptı ama top uzak direğin dibinden dışarı çıkıyor. Traore kaçırdı. 19-20. Korner. Rafinha kontrol edemedi ve şimdi topun kontrolü onda. Evet abi, gol gelecek galiba. Ah, öyle bir söyledi ki. Gol gelecek zannettim ya. Ne yazık ki direğin yanından geçiyor. Forshaw tarafından güzel bir pas. Davis ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Hadi Davis, sen de golle tanış. Hadi Davis. Oh be. Olmadı. Direkten oyun alanına geri dönüyor. Gol yok. Hadi. Hadi bir gol daha lazım. Bir gol daha atarsak fiş çekeriz. Eriksen. Bamford Eriksen. 45. Arkadaşlar videoyu durduracağım çünkü reklam göstermek istemiyorum size. Sürekli reklam görüyorum. O yüzden videoyu hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Nefes kesen bir maç oluyor ekran başındaki. Reklama geçtim arkadaşlar. Hemen ikinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıyı başlat dedim ve hemen abi bakalım, hadi gol lazım. Bize bir gol daha lazım arkadaşlar. Defansa iletişim hatası ve Rafinha boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Hadi Rafinha at 2'yi de kurtulalım abi. Fişi çekelim. Ah be. Orada Bamford'ı gol kralı yapma hayalleri de suya düştü galiba. Adam gol atamıyor ya. Llorente için bunun geleceği belliydi. Sarı. Llorente sarı kart gördü ya. Vallahi stoperlerimiz görmesin abi. Cezalı duruma düşmemeleri lazım. Stoperler önemli. Koch rakibini geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Koch ne alaka abi, defans o. Ah, abi bir gol daha lazım. Averaj yakalamamız lazım ya. Hadi güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor diyor. Wesley kaçırdı. House harika bir şekilde topu kazandı. Sanson için şut şansı. Yemeyelim de. Yemeyelim de. Ah tamamdır. Abi çünkü başıma gelen olaylar yani olursa çok üzülürüm yani. Bota karşı yenilmek istemiyorum. Berabere kalmak istemiyorum. Penaltı. Aa, evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu dedikten bir saniye sonra. Bir saniye sonra yedik golü. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Küçük bir aksaklıktan dolayı hemen devam ettirelim. Galiba berabere kaldık. Grealish şık bir çalım attı. Barkley şutu çekiyor. Abi ya çok moralim bozuluyor ya. Vallahi kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Barkley üzülmüş olmalı. Atamayacağız biliyorum ya. Vallahi moralim çok bozuldu ya. Çok bozuldu moralim ya. Şampiyonluk gitti abi ya. Ya nasıl oluyor bu anlamıyorum. Vallahi Rafinha harika bir şekilde doğru. Forşaf ya bütün umutlarım bitti abi. Vallahi bitti. Gol de olmaz. Biliyorum. Biliyorum abi. Olmaz daha. 1-1 bitti. Son düdük. Oyunda takılıyor böyle, deliriyorum ya. Vallahi. Of. Durdurup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu maçı da şey yapalım. Akıllıca bir hamle. Hücumda sol kanadın rakibin sağ kanadının güçlüydü. Rakibin resmen o kanattan çile çekti. Bu tarz fikirlerden daha fazla Forshaw. Yapacak bir şey yok. Vallahi elimde olan bir şey değil. Yani taktiğim de yani açıkçası atak taktiği yaptım yani ama yani Liverpool'la aramızda 7 puan fark var yani bu çok kötü oldu ya. Yenilmesi lazım abi. 20 puanda kaldık biz de. Diğer adamlar da oynuyor yani. Sponsorları halledeyim. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoları da beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle 94K, 111K, 136 şu sponsorları yapayım. Bu arada geçen şey maçı oynandı. Ben onu videoya çekemedim. Taktik videosu attım onun yerine. Hemen göstereyim o maçı. O maçı da yenmiştik. Şöyle Brighton'ı 1-0 yendim. Nedense gol atamamış sıkıntımız var. Bunu anlamadım. Daha iyi forvetler almamız lazım o zaman. Sheffield'la oynayacağız. İnşallah yeneriz yani, artık umudum da kalmadı. Takım bu şekilde. Felix, Rodrigo, Rodrigo, Rafinha, Bamford, Phillips, Fekir, Eriksen, Klee, Forshaw, Shackleton, Davies, Kea, Koch, Llorente, Cooper, Ayling, Donnarumma, Melia. Pardon. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu arada yeni video saatimiz 16.45. Artık videolar 16.45'te gelecek. Bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.